Neyse yolda yeriz diye aparatif bir şeyler aldım. İki tane bisküvit, beş tane çikolata, iki tane hamburger, bir tane tost, bir dürüm. Bir de kola aldım beş litre. Yeter mi?
Boşan da semerini ye.
Oh. Hadi artık.
Ya bu nasıl navigasyon hesaplaması ya? Of.
Enişte onu yol eşittir hız çarpı zamandan hesaplıyor. Böyle fonksiyonlar, türev, logaritma hepsi bir, bir arada yani.
Oo, senin fiziğin bayağı güzelmiş Kemal.
Oo sağ ol enişte.
Ama ders olarak.
Derin bu yorgun yıllarım, kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
Sanki sıcak vücudumu yavaş yavaş ele geçiriyormuş gibi. Sence?
Aynı hissiyat içerisindeyim.
Konuşamıyor. Sıcaktan dudakları yapışmış.
Eridim eridim.
Sıcak.